Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi sübhaneh. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih ve bihi nesta'in. Siyah dutun bir meyvesi, kara dutun bir meyvesi, ürünü. O mübarek dut başında, o mübarek, bereketli dut ağacının yanında eski Said, yeni Said lisanıyla, diliyle söylemiştir. Muhatabım, karşımdaki söz söylediğim kişi Ziya Paşa değil, Avrupa meftunlarıdır, tutkunlarıdır, aşıklarıdır. Mütekellim, konuşan nefsim değil, kendim değil. Tilmiz-i Kur'an namına, Kur'an öğrencisi adına kalbimdir. Geçen sözler hakikattır, sakın şaşma. Hududundan, sınırlarından hazer, sakın aşma. Ecanip fikrine, yabancıların fikrine sapma, dalalettir. Hak'tan, doğrudan ayrılmaktır, kulak asma. Eder elbet seni nadim, pişman. Görürsün en ziyadarın, en aydının, zekavette, zeka ve akıl bakımından alemdarın, öncün, o hayretten der daim, şaşkınlıktan devamlı şöyle der: Eyvah, kimden kime şekva edeyim, ben dahi şaştım. Aklının ışığıyla hareket ettiği için Kur'an'ın hakikatlerini ölçek kabul etmediği için veya yeterince dikkate almadığı için problemler karşısında şaşırıp kalır, şikayet edecek yer, makam arar. Kur'an dedirtir ben de derim, Kur'an söyletir ben de derim, hiç de çekinmem. Ondan ona şekva ederim, şikayet ederim. Kur'an'da bir meseleyi çözemediğim zaman yine Kur'an'a, Kur'an'ın diğer ayetlerine, diğer yıldızlarına başvururum. Sen gibi şaşmam. Hak'tan Hakk'a feryat ederim. Allah'ın yaratıklarından ve takdirinden yine Allah'a feryat ederim, yalvarıp yakarırım. Sen gibi aşmam, sen gibi isyan etmem, haddimi aşmam. Yerden göğe dava ederim. Sen gibi kaçmam ki Kur'an'da hep dava nurdan nuradır. Sen gibi caymam. Kur'an'dadır hak, hikmet, ispat ederim. Muhalif felsefeyi, karşıt felsefeyi beş para saymam. Kuruş değer vermem. Furkan'dadır. Hakkı batıldan, doğruyu yanlıştan, iyiyi kötüden ayıran Furkan olan Kur'an'dadır elmas hakikat. En değerli, en kıymetli, en pahalı hakikat gerçek. Dercan ederim.
Bütün kalbimle, canı gönülden kabul ederim. Sen gibi satmam. Sen gibi çıkar ve menfaatime alet etmem. Halktan hakka seyran ederim. Halktan hakka, Allah'a yolculuk yaparım. Sen gibi sapmam. Dikenli yolda tayran ederim, uçar giderim. Sen gibi basmam. Ferşten, yerden arşa, en yüksek gök tabakasına şükran ederim. Cenab-ı Hakk'ın huzuruna teşekkür ve şükrümü arz ederim. Sen gibi asmam. Mevte, ecele, ölüme ve ölüm vaktine dost bakarım. Sen gibi korkmam. Kabre gülerekten girerim. Kabre tebessüm ederek girerim. Sen gibi ürkmem, çekinmem. Ejder ağzı, vahşet yatağı, hiçlik boğazı sen gibi görmem. Kabir bir canavarın ağzı değildir. Bir yalnızlık ve korku yatağı değildir. Hiç ve yok olacağımız bir geçit, bir boğaz değildir. Senin gibi görmem. Ahbaba kavuşturur. Kabir beni dostlara, sevdiklerime kavuşturur beni. Kabirden darılmam, sen gibi kızmam. Kabir rahmet kapısı, nur kapısı, hak kapısı. Allah'ın rahmetine, merhametine, şefkatine açılan kapı. Nura, gerçek aydınlığa açılan kapı. Gerçek hayata açılan kapı. Ondan, kabirden sıkılmam, geri çekilmem. Bismillah diyerek çalıyorum. Kabrin kapısını Bismillah diyerek çalıyorum. Haşiye dipnot, eyvah diyerek kaçmıyorum. Arkama bakmam, dehşet de almam, dehşete düşmem. Elhamdülillah diyerek, hamd Allah'adır diyerek rahat bulup yatacağım. Allah'a şükrederek rahat bulup rahat içinde yatacağım. Zahmeti çekmem, vahşette kalmam. Yalnızlık ve korku içinde kalmam. Allahu Ekber diyerek, büyük Allah'tır diyerek ezanı haşri işitip, yeniden diriliş ezanını, İsrafil'in sur borusunun sesini işitip kalkacağım. Haşiye, dipnot, İsrafil'in ezanını, İsrafil'in sur borusunu fecri haşirde öldükten sonra varlıkların dirilme sabahında işitip Allahu Ekber, büyük Allah'tır diyerek kalkacağım. Salat-ı Kübra'dan bütün insanlığın hal diliyle, bütün kuvvetiyle istediği sonsuz yaşama ve sonsuz mutluluk isteğinden, duasından, salattan çekilmem, ayrılmam. Mecmai Ekber'den, En büyük toplanma yerinden çekinmem. Mahşer-i Ekber'den çekinmem. Allahu Ekber diyerek, büyük Allah'tır diyerek ezanı haşri, İsrafil'in sur borusunun sesini işitip kalkacağım. Mahşer-i Ekber'den, öldükten sonra insanların diriltilip bütün insanların toplandığı yerden toplanmasından çekinmem. Mescid-i Azam'dan, yine bütün gelmiş geçmiş insanların secde ettiği yerden çekilmem, ayrılmam. Lütfu Yezdan, Allah'ın lütfu, yardımı ve iyiliği, nuru Kur'an, Kur'an'ın nuru ve aydınlığı, feyzi iman, imanın feyzi, bolluk ve bereketi sayesinde hiç üzülmem. Durmayıp koşacağım. Arş-ı Rahman zilline, sonsuz merhamet sahibi olan Allah'ın yüce makamının gölgesine uçacağım. Sen gibi şaşmam inşallah.